Türk futbolu hakemlere bahis operasyonuyla sarsıldı. Her şey yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dörtte oynanan bir ikinci lig maçıyla başladı. Ankaraspor Nazillispor'u ağırlamıştı. Maçta ne şut vardı, ne kart, ne de heyecan. Sadece iki korner, doksan dakika boyunca neredeyse hiç mücadele yoktu. Bu maç futbol tarihine atak yapıldığı için kavga çıkan maç şeklinde geçmişti. İşte o gün bu maçta bir gariplik var diyenlerin şüphesi futbolun kirli yüzünü ortaya çıkardı. Gazeteci Murat Ağırel'in haberine göre soruşturma tam da bu karşılaşmadan sonra başlatıldı. Yapılan incelemeler genişledi. Binlerce isim mercek altına alındı. Araştırmalar sonucunda iki kulüp başkanının beraberlik sonucunda bahis oynadığı tespit edildi. Bu tespiti yapan Türkiye Futbol Federasyonu iki başkan hakkında ceza uygulanmasına karar verdi. Ve sonunda T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu üç yüz yetmiş bir hakemin bahis hesabının olduğunu ve yüz elli ikisinin aktif olarak bahis oynadığını açıkladı. on hakem on binden fazla, biri ise tam on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez bahis yapmış. Savcılık soruşturmayı derinleştirirken Türk futbolu güven sınavıyla karşı karşıya ve Ali Koç'un iki bin yirmi üçteki sözü bugün hiç olmadığı kadar anlam kazandı.
Yalnız bahis varsa, şike varsa o zaman hakem de var. Hakem olmadan bu işler olmuyor.